Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir lif modeli göstereceğim. Yapımı gayet kolay bir model. Şimdi altı tane zincir çekiyorum ve bu şekilde ilk yaptığım zincirin içerisine tığımı batırarak halka oluşturuyorum. Bir tane zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Halkanın içerisinden ilmeklerimi şöyle üç defa çıkartıyorum. Bu şekilde topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Sonrasında iki, üç zincir çekerek tekrar halkanın içerisine tığımı batırarak yine üç tane üçlü pardon fıstık yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Aynı halkanın içerisine yine üçlü fıstık yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve bu şekilde fıstık yapıyorum. Toplamda altı tane fıstık yapacağız. Burası modelimizin ilk sırası olacak. üç tane zincir çekerek bir tane daha son fıstığımızı yapıyoruz. üç tane daha zincir çekerek şöyle fıstığımızı kapatıyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tekraren aynı fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum ve bu fıstığı kapatıyorum. Bu kapattığım zaman arkadaşlar, yani bir nevi burada artırma işlemi yapmış oluyorum. Sonrasında bu yaptığım işlemde yine artırma işlemi, bir tane fıstığın tepesine ve dibine yapıyorum. Bu şekilde de diğer artırmamı yapmış oluyorum. Ve bu artırma şeklini sıranın başında ve sonunda her defasında yapacağız. Ondan sonra zaten aynı şekilde ilerleyecek. üç tane zincir çekerek hemen yanındaki fıstığın tepesine de önce bir fıstık yapıyorum ve bu fıstığı kapatıyorum.
Bir tane zincir çekerek aynı fıstığın tepesine bir tane fıstık, sonra dibine bir fıstık yapıyorum. İki fıstığı aynı anda toplayarak kapatıyorum ve bu şekilde dediğim gibi yine artırma işlemi yapmış oldum. üç zincir çekerek şu alttaki her fıstığın tepesine aynı işlemi yaparak sıranın sonuna kadar bitirdim. Şimdi yine üç tane zincir çekip şöyle kaydırma tekniğiyle ilk yaptığımız fıstığın tepesinden birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere şimdi bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu dediğim gibi artırma işlemi. Bir zincir çekiyorum. Aynı fıstığın tepesine bir tane yapıyorum. Şimdi bu yapacağım işlemi bütün sırada devam ettireceğiz. Tepeye, dibine ve yanına. Yani fıstığın tepesine, dibine ve yanındaki fıstığın bu köşesinden böyle üç fıstığımızı, tığımızdaki olan üç fıstığımızı aynı anda topluyoruz. Bu şekilde yarım çiçek, yarım yıldız şekli vermiş oluyoruz. Sonra tekrar tepeye ve hemen yanına alttaki gibi artırma işlemi bu şekilde yapıyorum. Sonra üç tane zincir çekerek bu bölümü bitirmiş oluyorum. Şimdi bakın şu altta şöyle bu ilk fıstığımız, sonra artırdık. Burada bir fıstık, bir çizgi oluştu. Sonra burada iki tane oluştu. Bu sayıları artıracağız. Yani üstündeki bu çizgi halinde yatay fıstıklarımızı artırmış olacağız. Onu da dediğim gibi bu yaptığımız işlemle, yani başında bir fıstık yapıyoruz ve bu fıstığı kapatıyoruz. Sonra bir zincir çekerek bu fıstığın tepesine, dibine ve hemen yanındaki fıstığın arasına, yani burada köşesine denk geliyor. Köşeye bu şekilde üç fıstık yapıyoruz ve üçünü aynı anda topluyoruz. Şöyle. Sonra kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sonra diğer artırma işlemi tepeye ve dibine fıstığımızı yapıyoruz. İki fıstığı aynı anda topluyoruz. Kapatıyoruz. Sonra üç tane zincir çekerek aynı şekilde diğer bölüme geçiyoruz. Buradaki başında ve sonundaki artırma işlemini yaparak sıra sonuna kadar üzerinde iki fıstık olacak şekilde tamamlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi altı bölümü de bitirmiş oldum. Sonra kapatıyorum. Yani birleştiriyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum.
Şimdi burada yine artırma işlemi yapıyorum. Ve bu çizgilerin sayısı, yani üst kısımdaki yatay fıstıkların sayısı sekiz tane olana kadar devam edeceğiz. Şimdi son olarak şurada bir işlem yapacağım. Bakın tepeye, dibine, yanına diyerek şöyle bir tanesini yapmış oluyorum. Şimdi tekraren tepeye, dibine, yanına diyerek yapacağım. Her defasında bu sayı bir tane artacak. Altta bunu bir tane yapmıştık. Bu sıramızda iki tane yapacağız. Bir üstte üç, dört diye bu şekilde sekiz tane olana kadar devam edeceğiz. Ve üçünü aynı anda böyle topluyorum. Bir tane zincir çekerek yine şöyle artırma işlemi yapıyorum. Sonra üç tane zincir çekerek diğer bölüme geçmiş olacağım. Bakın şurada üç tane, burada iki tane, burada bir tane. Bu şekilde bu sayıyı şimdi sıra sonuna kadar bunu bitirelim. Ve gördüğünüz gibi böyle bitmiş oldu. Artırmalarımızı da artık öğrenmişsinizdir. Bu üç sayısını dediğim gibi sekiz tane olana kadar devam ettirelim. Ve şimdi ben bu şekilde bitirdim. Şöyle sayacak olursak bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle dokuz sıra olmuş oluyor. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bölüm sayısı sekiz. Yani bu şekilde. Şimdi arkadaşlar modelimizin yapımına geçiyoruz. Burası modelimi, modelin taban kısmıydı. Şöyle kenarlarından ve modelin arkasından şöyle tığımızı batıracağız. Şöyle bir bölümün köşesinden şöyle ipimi sabitliyorum. Sonrasında buraya bir tane fıstık yapıyorum. Üçlü veya dörtlü ipinizin inceliğine, kalınlığına göre fıstıklarınızı hani dolgusunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir tane fıstık yapıp kapatıp bir zincir çektim ve tekrardan tepeye, aynı fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu fıstığı da bu şekilde kapatarak bir zincir çekiyorum. Tekrardan ilmeğimi uzatarak aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum.
Bunu da kapatıyorum. Ve bu şekilde üst üste sekiz tane fıstığımız olana kadar devam ediyoruz. Ee, fıstıklarınızın boyunu hani kendiniz belirleyebilirsiniz. Sayısını kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben böyle ölçtüğüm zaman tam sekiz tanesi denk geldi. Tam bunu orada da birleştirmiş olacağım hepsini. Şimdi iki üç tane zincir çekerekten ipimi şöyle uzunca kesiyorum. Mutlaka uzun kesin. Bunlar sonra işimize yarayacak. Şöyle. Şimdi bir tanesini yaptım. Diğer rengime geçiyorum. Diğer renkle de aynı işlemi yapacağız. Ama şöyle aralarını nerelere batacağız onu göstereceğim. Bakın şöyle iki tane fıstık atlıyorum. Şöyle ikinciden sonraki şöyle fıstık arasına önce bir sık iğne yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrardan bir zincir çekiyorum. Ve yine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Üst üste fıstıklarımız sekiz tane olana kadar devam edeceğiz. sekiz tane olduktan sonra şöyle bakıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle boyunu ayarlıyorum. Ve sonra şöyle kesiyorum. Aynı sayıda ve aynı boyda olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar fıstıklarımızı şöyle iki tane yaptık. Sonrasını buraya, sonrasını buraya böyle yapmayı düşünüyorum. Ve e, nasıl yapacağım? Ben beş tane renk kullanacağım. E, ama tam denk gelmiyor arkadaşlar. Bir tanesi fazla olmuş oluyor. Aynı renkten yan yana geliyor. Şöyle üç renk kullandım. Ve bu şekilde e, buraya hani tam böyle köşeye yapmam lazımdı aslında. Siz burada fıstığın köşesine yaparsanız daha iyi olur. Ben bunu böyle e, zincirin üzerine yapmışım fark etmeden. Aslında sonradan değiştirdim. Şimdi şu iki iki fıstıklarımızın arasını ayarlayarak bu şekilde yapıyoruz. Şuraya geldiğimizde şu zinciri de bir fıstık olarak ayarlayacağız. Ben son olarak nasıl göstereyim, nasıl yaptığımı sizlere paylaşacağım. Yani arasında iki fıstık mesafesi olması gerekiyor. Şöyle uzaktan göründüğünde böyle ahtapot misali farklı bir örgü çıkıyor ortaya. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şöyle şurada bir tane renkli yan yana geldiği için renkleri değiştirdim. Sarıyı bir tane fazla kullanmış oldum. Pembeler yan yana geliyordu. Şöyle tersini düzünü karıştırmışım. Düzelttim şimdi.
E, dediğim gibi iki fıstık mesafesi bıraktım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Aslında modelimizin biraz uğraştırıcı olan kısmı burası. Ama bence yaptıkça gayet hani zevkli olan bir model. Şimdi bu şekilde yapıyoruz. Bunların hepsini topladık. Dilerseniz siz bunu buradayken şöyle bir iple bağlayabilirsiniz. Veya iplerinizi biraz daha uzun bırakarak burada e, ipleri kendine bağlayabilirsiniz. Ben birazcık kısa bırakmışım. Şöyle topladım diyelim. Bunların hepsini şöyle şu ortadaki delikten geçirmeye çalışacağız. Ben bunu nasıl yapacağım? Tek tek göstereceğim size. Şöyle tığı batıracağım. Şöyle bu ipleri tekrar çözeceğim tabii. Hani fikir amaçlı siz hangisi daha kolayınıza gelirse. Şöyle yapacağım. Mesela şu ipleri şöyle tığımla tek tek çekeceğim. Toplamda yirmi dört tane olması lazım arkadaşlar. Pardon, yirmi altı tane. Siz dilerseniz on üç renk kullanaraktan her ipten iki tane kullanabilirsiniz. Veya iki renk olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde ipleriniz o zaman tamamen düzenli bir şekilde olacaktır. Ben şöyle sizlere ilk denememde nasıl olduğunu sizlerle göstermek istedim. Bence gayet güzel oldu. Çok da hoşuma gitti. Onun için sizlerle paylaştım. Zaten hani hemen birdenbire bir modeli sizlere göstermiyorum. Beğenmediysem, hoşuma gitmediyse yapmıyorum. Sizlere paylaşmıyorum. Öyle yarım kalan bazı liflerim vardır elimde. Şimdi hepsini bu şekilde iplerimi tığ yardımıyla çektim. Şimdi yine dediğim gibi ben iplerimi böyle biraz kısa bırakmışım. Siz bunu uzatabilirsiniz. Şöyle ben ip yardımıyla buraya böyle hani püskül yapar gibi, sonradan aklıma geldi ama sonradan hani videoyu uzatmamak için ben yapmadım. Sizler yapabilirsiniz. Bu e, kenar modeli olaraktan bu e, uzun şerit fıstıkların arasına püskül yapabilirsiniz. Çok çok güzel olacaktır. Şöyle şimdi ipimizi buraya sıkıca bağlamaya çalışıyoruz. Ben şimdi tabii kamerayla zorlanıyorum. Siz böyle kameranın altında yapmayacaksanız gayet kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu tasarım bana ait değil arkadaşlar. Yani buna da takılan çok fazla arkadaşlar var. Hani YouTube'un kuralları vardır arkadaşlar. Eğer siz bir model yapıp paylaştıysanız bunu YouTube'da herkesin yani yapma e, hakkı vardır, yapma şansı vardır. Hani illaki bu model benimdir, benimdir diye zorlamanın hiç kimseye yararı yoktur. Hani e, yeni gelen arkadaşlar, yani ben bu işi yıllardır yapıyorum. Sizlere de severek örgülerimi paylaşmaya çalışıyorum. Ama hiç hani bu zamana kadar da kimsenin hakkında hani yorum yapmadım. Ama e, bazen kırıcı sözler olabiliyor. Onun için burada tekrar açıklama e, açıklamak istedim. Şöyle iplerimi arkadaşlar birbirine şöyle sıkı sıkı bağlıyorum. İyice sağlam olduğundan emin olduktan sonra fazlalıklarını keseceğim.
Şimdi e, ha şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani ben bu zamana kadar kendi ismimi bile söylememişken, kendi yani ailemi, sırlarımı, her şeyimi paylaşmamışken sadece burada yaptığım şey iş, yani bu hepimizin, çoğumuzun yaptığı işlerden bir tanesi. Kendi ismimi paylaşmamışken e, başkalarının isimlerini de paylaşmayı uygun bulmuyorum. Zaten hani ben bu videoyu yaptıysam sizin videonuz mutlaka altında görünecektir. Onun için böyle hani çok fazla şeylere takılmazsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Tabii bu benim fikrim. Herkesin fikri, rengi, her şey farklıdır. Nasıl uygulamak isterseniz öyle düşünebilirsiniz. Yani buradan saygılar, selamlar, yani ne diyeyim. Şimdi arkadaşlar ortasına puf çiçek yapacağım. altı tane zincir çektim. Sonra ikili trabzan yaparak önce dört zincir çektim. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu kutucuklardan on iki tane olana kadar şöyle sayıyorum. on iki tane olana kadar devam ettim. Sonrasında e, trabzanların arasında bir zincir çektim. Daha önce puf, hani yani başka yerlerden yapabilirsiniz. Bak, izleyebilirsiniz pufun ayrıntılı bir şekilde yapılışını. Ben burada biraz daha hani videoyu uzatmamak adına burada biraz e, hızlandırmak istedim ki zaten araya da laf karıştırdım. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Şimdi buradan bir kutunun içerisine beş tane, hemen yanındaki kutunun içerisine de beş tane bu şekilde fıstık yapıyorum. Beşli fıstık. Sonra da böyle kapatıyorum. Bu şekilde. Sonra da beş tane zincir çekerek dilerseniz şöyle yapamadım. Şöyle arka tarafından trabzanın kendisini alarak şöyle kaydırabiliriz, kaydırabilirsiniz. Sonra kutunun içerisine şöyle sık iğne ile geçip tekraren beş tane zincir çekip buraya yine bir kutuya beş tane, diğer kutuya beş tane olmak üzere fıstıklarınızı doldurabilirsiniz. Sonra yine beş tane zincir çekiyorum ve şöyle kaydırma tekniğiyle dibine sabitliyorum. Siz dilediğiniz şekilde bu fıstıklarınızı da yapabilirsiniz. Diğer arkadaşları, bu işi yapan arkadaşların fıstık modellerini izleyebilirsiniz. Yani benimkini beğenmemiş olabilirsiniz tabii ki. Herkesin anlatımı mutlaka farklıdır. Bir modeli sadece bir kişi yapmaz. Ee, onlarca kişi yapar. Herkesin anlatımı farklı olduğu içindir bu. Yani benim yaptığımdan diğerinin eline farklı gelebilir. Bu özellikle örgüde, şişte. Yani bir sürü model vardır aynı modelden YouTube'da.
Bu şekildedir. Bu YouTube'un kuralıdır arkadaşlar. Yani illaki sen benim modelimi yaptın. Yani ben birebir burada sizin de emeğiniz varsa ben de bu modeli yaparaktan emek vermişimdir. Ve hani buna da sizin saygı du- duymanız gerekir diye düşünüyorum fikrimce. Şimdi arkadaşlar puf çiçeğimizin ortasındaki pufunu yapacağız. Fıstığını yapacağız. Onun için şöyle ipi uzun bırakaraktan dört beş tane zincir çektim. Halka oluşturdum. Halkanın içerisinde de şöyle on defada doldurduğum fıstıklarımı yapıyorum. Ve fıstığımı kapatıyorum bu şekilde. Sonra da iki üç tane zincir çekerek ipi yine şöyle uzunca bırakıyorum. Ve bunu puf çiçeğimin şöyle ortasına şöyle iplerimi arkasından şöyle tutarak karşılıklı çekiyorum. Konuşacağım diye modeli hemen atlıyorum, kusura bakmayın. Hani diyorum ya, hani aslında böyle şeyleri e, burada cevap vermek istemem. Kesinlikle istemem. Ama hani zorlandım diyebilirim size. Onun için burada açıklama gereği duydum. Şimdi bu fıstığımızı şu iplerinden arka tarafından şöyle tutup arka tarafından çıkartacağız. Şöyle çektim. Sizlerle beraber şöyle bağlıyorum. Sanki sizler de oradan bağlıyormuşsunuz gibi oldu. Şöyle sıkı sıkı bağladıktan sonra ipimi kesiyorum. Ve modelimiz böyle farklı bir şey olmuş oluyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. Severek yaptım. Sizlerle paylaştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu aralara kenar modeli yapabilirsiniz. Püskül yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Uzaktan görüntüsü de bu şekilde oldu. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin.